Plana sadık kal. Evet kankalar, herkese çok selamlar. Şimdi şurada 2 dakika samimi şekilde sohbet edeceğim. Bak bu videoda mega boğa işaretlerinin ne zaman geleceğini düşünüyorum. Ne zaman gelebileceğini, hayatımızı nasıl değiştirebileceğinden bunlardan bahsedeceğim. Ve neden üzülmemen gerekiyor, bunları anlatacağım. Yine de tabii ben bunları söylesem de yani giden giren girdi. Yani belki de hani çok üzgünsün ama işte önceden anlattık yani, hani gitme, alma, uzak dur, ayı gelecek falan. Gittin 40-50 bin dolarlardan aldın. Bitcoin'i stok yaptın belki. Fark etmez. Aynı hikayenin lacivertini biz 2017-2018 döneminde yapıyorduk zaten. 2017'de fark etmez yani. Hani bir farkımız yoktu o dönemden. Şimdi belki de gittin altcoin sepeti yaptın, işte 200 bin dolarlık sepet yaptın, 1000 dolara indi mesela. Böyle insanlar var. Ve böyle insanlar ne video izliyor, böyle ya izleyenler de var ama ne video izlemeyenler var, Twitter'da takılmayanlar var, takip etmiyorlar. Yani aslında onların işi daha zor bence. Şimdi kankalar, eğer böyleysen bak arkana yaslan, bu kısa videoyu izle. Bir dağılan enerjiyi toparlama, tekrardan silkelenme ve enerjimizle tekrar güçlü kuvvetli şekilde piyasaya saldırma zamanı geliyor. Akümülasyondayız ama güzel güzel zamanlar bence gelecek. Evet, welcome on board. Bam bam başlıyoruz dostlar. Like'lara basalım, abone olalım, bildirimleri de açabiliriz. Evet, gönder gelsin. Evet kanka, yani çok kaybettiysen, boğada içeriden zamanında çıkamadıysan sadece sen böyle değilsin zaten. Hani 2017'de bizler de böyleydik. İçeriden çok az para çıkardık, hepsi zarar yazdı falan. Madenciliğe girdim, patladı. Planladığım paranın %30'unu falan aldım yani. Ulan hani kendime kızıyorum yani 2022 boğasında da mesela hani 6 ay öncesinden özel video çektim. Özel yani işte Aralık sonunda çıkıyorum kardeşim dedim lan, terzi kendi söküğünü dikemez ya. 87 bin dolar hedefi gelmediği için ulan gelir mi diye 1-2 ay daha bekleyeyim dedim. Yarısıyla çıktım, yarısı da bana girdi zaten. Biliyorsun o hikayeleri anlatıyoruz bunları zaten. Tarafsız abi, yalan yok yani, burada ne kazanıyoruz ne kaybediyoruz hepsi mal meydanda. Şimdi kanka burada tabii yani 87 bin dolar hedefi gelmedi ama o zamanlar şundan da şüphelendik. Sonrasında ne kadar haklı olduğumuz ortaya çıktı. Oğlum herkes konuşmaya başladı o zaman. Hani herkes 87, 85, 90 dediği zaman gelmiyor zaten. O dolayısıyla bu yani neyse, kısmetse bir sonraki 2024 mega boğasında tüm paramı içeriden tüm hepsini çıkarmaya çalışacağım yani. O nedenle diyorum yani kriptolar askerlik gibidir. Yani eğer içeride paran kaldıysa, zarar ettiysen sen bence acemilik dönemindesin. Yani stratejiyi belirlersen, işte Sinan Oğan'ın da dediği gibi son günlerin popüler kelimesi, cümlesi, plana sadık kalırsan belki cahil cesaretiyle onlarca insan sen 20x yaparken ya da 10x yaparken, 2x yaparken adamlar 100x, 200x yapacaklar ama sana belki böyle enayi gözüyle bakacaklar ya da bana bakacaklar ama sonrasında iş bittiği zaman, hesap kesildiği zaman, boğa bittiği zaman koy bakalım kim daha çok kazanmış? Kim daha çok kazanmış?
%99 sen daha çok kazanmış olacaksın. Burada tabii stratejiyi takip et, plana sadık kal. Burada da ol yani, bizim burada emeklilik programı var, işte yani belli şeyler var falan, biliyorsun o hikayeleri. Şimdi dostlar durumlar böyle. Hani ben zaten biliyorsun işte buralarda savaş bölgeleridir vesairedir, hani tarih vererek konuşmaya çalışıyorum falan, bunları takip et. Yani bilmiyorum, ben böyle yapan başka var mı? O yüzden hani sıkı sıkı burayı takip etmek lazım. Bir yandan notlarıma bakıyorum. Ya tabii bazen şey diyorsun ya, hani takip edelim ama kanka sen işte 3 günde bir analiz atıyorsun. Hani videoları bekleyemiyoruz diye de olabilirsin ama emin ol ben 3 günde bir eğer analiz atıyorsam, ki zaten pazartesi, çarşamba, cuma fix video veya canlı yayın, artısı da FED'dir bilmem nedir koyuyoruz salıya perşembeye ne güne denk geliyorsa, ama eğer ben 3 günde bir analiz atıyorsam demek ki 3 günde bir trade yapılması gerekiyordur yani. Hani yani aslında piyasada fırsat bitmez. Sen gidersin abuk subuk coin'e girersin. Hani belki oradan 30x yaparsın şu piyasada ama yani bir sonrakinde muhtemelen 60x kaybedersin. Riski o kadar saçma şekilde manyak fazladır yani. Saçmadır, ona girilmez yani. Ha bir kasino gibi düşün. Birine kazandırır lan işte X bilmem ne coin'den 30x yaptım. Herkese yayar. Twitter'da, YouTube'da zaten yaysın diye kazandırılır ona. Balinalar, market maker'lar o yüzden kazandırır ona. O her yerde yayar yayar. Sonra senin de kanına girer, aklına girer. Ulan falanca arkadaş kazanmış oğlum, şu coin'i almış 30x, ben de şunu mu alsam deyip ne olur aslında o aynı balinanın kucağına düşüyorsun aslında, farklı coin ama dolayısıyla bu tür şeyler var. O yüzden hani acele etmeden, hızlı ama acele etmeden gitmek lazım. Evet kankalar, durumlar böyle. Şimdi tabii bu dönemler birazcık öğrenme dönemi. İşte hem trade yapıp hem de sezgisel tecrübeyi artıracak dönemler bunlar. Bu da nasıl olur? Bitcoin'de hangi olaya nasıl tepki geliyor mesela? Bitcoin nasıl tepki veriyor? Bunlara odaklanmak lazım. Bu nedenle mesela canlı yayınlarda piyasanın gitmesi gereken yerin tam tersi olduğu zaman diyorduk oğlum burada bir terslik var. Yani bizim analizlerimiz, tecrübemiz, sezgilerimiz bunları söylemiyor. Tam tersi hop 2 gün sonra dediğimiz yere geliyordu yani. Dolayısıyla bu önemli. Enseyi karartmayacağız ve yani ne bileyim o mega boğa umarım ki yeniden gelecek ve burada da şuna da bakabilirsin bak. Mesela YouTube videolarımızın izlenme sayıları, tamam mı? Ya sadece benim değil, başka yayıncılardır vesairedir falan. Bunlar da sana bir şey söyler. Eğer izlenmeler çok düşerse tamam, muhtemelen bütün parayı bas demiyorum ama tam alınacak zaman olabilir yani. Çünkü herkes bırakmış, video izlemiyor, kimse piyasayla alakası kalmış, Twitter'ı takip etmiyor, Telegram'ı takip etmiyor. Market maker, balinalar ne yapacak abi? Kimsenin ilgisi yok. Mal kitleyemeyecek kimseye. Bu iş kitleme işi yani. Mal kitleyemeyecek, mal satamayacak kimse. Korkutup elindekini de alamayacağına göre. Çünkü abi kimse yok. Herkes başka işlerle uğraşıyor. Dolayısıyla ilgi azaldığı için mecburen dönüş vaktinin geleceğini düşünecekler artık yani. Hani yükseliş vakti işte o zamanlarda geliyor olabilir. Hani bir söz var ya, işte karanlığın en dip olduğu zaman şafağa en yakın zamandır. Benim atasözleriyle aram bozuk ama sen anladın yani o hikayeyi. Evet kankalar, şimdi Dolayısıyla büyük zararlardan kurtaracak şeylerden bir tanesi tabii ki de her ne şartta olursa olsun burada Kripto Sözlük yayınlarını takip et. Yani bunları takip et. Bu önemli. İşlem yaparken verdiğim seviyeler aklında olsun. Savaş bölgeleri boşuna ortaya çıkmıyor. İşte trade yapma dediğim zamanlar bence trade yapma. Ben yapmıyorum. Ya da çok çok az yani hani böyle dostlar alışverişte görsün. Ama piyasayı mutlaka izle bak. Acil uzak dur, trade yapma falan diyorsan bile mutlaka piyasayı izle. Bu her zaman yani sezgini geliştirecek. Neye nasıl tepki veriyor bunu göreceksin ve yani ikincisi de hani uzun vade kısa vade fark etmez, her zaman kademeli al. Mesela 10.000 doların varsa ve bunun hepsini kriptoya gömmeyi planlıyorsan totalde 10.000 doların varsa hepsini kriptoya gömme zaten. Ama 10.000 dolar kriptoya gömeceğin bir para var, tamam mı? Bir yatırım tavsiyesi değil anlattıklarım ama ben şöyle yaparım mesela. Her ay 1000 dolarlık al. Ama aynı gün al mesela, fiyata bakma. Ben bunu 2017-2018'de, yalan olmasın 2017 değil 2018'den beri kanalı açtığımdan beri söylüyorum. Dinleyenler 3000'den de 4000'den de 6, 7, 10, 15, 20 her yerden Bitcoin aldılar yani. Fiyata bakma, her günü belirle. Mesela maaşın ne zaman 8'inde yatıyor, 9'unda. Kardeşim ben 9'unda alıyorum. Bir piyasa çökmüş mü, coşmuş mu beni enterese etmiyor dediğin zaman duygulardan arınarak güzel bir strateji belirlemiş olursun. Ama tabii kısa vade içinde kademeli al yani. Üçüncüsü de özellikle ayı sezonunda mutlaka izleyen stop loss kullan. Stop loss demek işte belli bir kademeye düşerse hemen sat ve çık emridir. Biliyorsundur yani her yerden duyarsın bunu. Seni büyük zararlardan koruyabilir ama bak. Peki izleyen stop nedir? 25 bin dolardan Bitcoin aldın, tamam mı? Stop seviyeni ne koydun? %16, tamam mı? 22.500'e koydun. Fakat Bitcoin 22.500'e hiç düşmeden 25.000 dolardan aldıktan sonra %20 yükseldi diyelim, tamam mı? Sakın stop loss'unu orada kös kös bekletme. Bu asrın hatası olur. Serdar Ortaç'ın dediği gibi. Dolayısıyla onu da %20 yükselt. Baktın Bitcoin oradan bir %30 daha mı yukarı vurdu? Sen de stop loss'unu %30 yükselt. Böyle arkadan Bitcoin'in fiyatını sinsi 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 şekilde takip et ve Bitcoin yükselişinde mesela ne bileyim örnek veriyorum Bitcoin 50'ye gitti, senin stop loss'unda kaç olur? İşte 45 falan olur yani, oralara getir. Yoksa mesela gider abi Bitcoin işte sen 22 25'ten aldın, 22.5'a stopu koydun ya, 26, 30, 35, 40 mesela. Bunlar olur yani, yaşanıyor. Şu anki piyasada uçuk bir örnek değil. Sonra 40, 45 hop geldi tekrar 20'ye. Sen bırak kar almayı, zararına satmış olacaksın. Dolayısıyla stopunu her zaman oynat yani, böyle sinsi sinsi takip et. Dolayısıyla durumlar böyle. Yani şimdi gelelim bak, mega boğa gelirse ben nasıl anlayabilirim, tamam mı? Ne zaman gelir? Bu sorular kritik sorular. Birincisi kriptolarda işte uzun süren ve astronomik fiyat artışları olur. Mega boğanın ilk ayak sesleri. Ama tabii bunları destekleyen global ekonomiden haberler, konjonktür değişimleri olur. Mesela işte ne zaman gelebilir?
İşte bu işte FED para politikasını değiştirecek, işte tarım dışı istihdam falan, hala ekonomi güçlü. Bakma bankalar batıyor falan ama bunları anlatıyoruz. Bunlar yerel bankacılık krizleri aslında Amerika'da. Büyük bir resesyon ben beklemiyorum şu an. Ve dolayısıyla burada şeyi beklersin mesela. Beklenti önceden alınır. Şimdi FED Ocak ayında mesela işte FED piyasa işte faizleri düşürecek. Şimdi bekler misin ocağı? Hangi keriz bekler ki? Herkes şey yapar. İşte Eylül'den, Ekim'den herkes erkenden fiyatlar. Piyasa fiyatlar her yerde böyle. Kimse beklemez orada. Ne olur? Asıl o fiyat düştüğü zaman, FED faizi düşürdüğü zaman ne olur? Söylenti al, haberde sat, bir sert düşüş gelir. Bak ne olur dersin. Yeniler, çaylaklar ne oluyor oğlum? Herkes 2 senedir, 3 senedir FED faiz düşürmesini bekliyoruz. Lan FED faiz düşürdü, Bitcoin düştü. Bu nasıl iş ya falan diye karalar bağlar ama aslında bu geçici bir dönemdir. Söylenti de al, söylenti, söylenti, beklenti aylarca fiyatlanır. FED faiz düşürecek. Düşürdüğü zaman herkes satar ve çıkar ve aşağı düşer pardon. Ve orada biraz gider. Birkaç ay gider belki ama asıl mega rally arkasından gelir. O ilk dalgada gelen beklentinin ulaştığı set o dalga mega rally değildir. Yani bu anlattığım kriptolarda da ben yaşanmasını çok bekliyorum. Bu anlattığım hikaye 1960'lar, 70'ler, 80'ler hep olmuş. Yani S&P 500 borsa üzerinde olmuş zaten. Ben bunların ekranlarını getiriyorum. Ara ara bunların grafiklerini getiriyorum ekrana. Twitter'da paylaşıyorum. Beni de Twitter'da takip etmeyi unutma. Şimdi kanka ve burada yani üçüncüsü de FED işte %2 enflasyon hedefine ulaşır ve ucuz dolarlar piyasaya FED tarafından verilmeye başlar. Yani FED faizleri düşürdü ya, arkasından gelecek o yani sert düşüşten sonra gelecek daha yavaş ama daha uzun süre belki ne bileyim bekliyoruz. Tabii anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi değil ama böyle bir ay, bir sene, 2 sene, belki 2,5 sene sürebilecek mega boğa için işte orada ucuz dolarlar piyasaya basılmaya başlar. Bu ucuz dolarlar gidecek yer arar. Nereye gider mesela? Dünyada gayrimenkule gider, gelişmekte olan ülkelere gider. İşte Bitcoin'e, altcoin'lere giderek onları şişirmeye, işte hedefine ulaşmasına yardımcı olur. Yani şişirmeye başlar ve bu da aslında mega boğayı getirir. Bir bakmışsın mega boğa gelmiş. Bunun için de Fed'in %2 enflasyon hedefine doğru, yani buna ulaştığı yolda emin adımlarla gitmesini beklemek gerekir. Dediğim gibi beklenti erkenden gelir, erkenden gelir. Yani ona ulaşana kadar da tabii böyle çok sert düşüşler, dikkat ediyorsan şu an yaşamıyoruz. Çünkü akümülasyondayız. Boğa vardır, ayı vardır, akümülasyon vardır. Şu an böyle bir bekliyoruz. Bir boşlukta sallanıyoruz sanki. Aslında bunlara biz akümülasyon diyoruz. Balinalar topluyor, sessizce topluyor, çaktırmadan topluyor falan. Dolayısıyla yani balinalar aslında gizli gizli toplama yaptığı sezondayız. Al işte mesela son videoda anlattık. Ripple'da abi, Ripple XRP'de adres sayıları artışları devasa boyutta. Şimdi burada düşün. Ulan adres sayısı niye artıyor? Birileri topluyor demek ki bir anda, yani 3 günde 3 katına niye çıkıyor abi? Düşün, sorgula. Yani Bakıyorsun hani demek ki birileri topluyor. Demek ki birileri bir yerden bir insider trading mi yapıyor? Bu da suç bir şey aslında. Ya da işte bir mahkeme sonucunu mu erkenden öğreniyor? Neler oluyor falan. Dolayısıyla birileri topluyor. Hadi, dolayısıyla mega boğa dediğimiz şey aslında uzun süren, aylar süren, belki yıllar süren bir dönem ve mini boğalardan farklı olarak da demin anlattığım global gelişmeler muhakkak olur. Muhakkak besler. Yani mini boğalarda da olur ama bu bir hafta, iki hafta maksimum falan sürer yani. Ki mesela geçen sene hiç biz mini boğa yaşamadık. Bu sene yaşadık. Evet, bizim bu dönemde yapmamız gereken aslında akıllı parayı takip etmek. Bak her dönem aslında ama bu dönem özellikle daha kritik. Ben mesela bu anlattığım şeylere yürekten inanıyorum. İnanmasam anlatmam. Ama Mega Boğa'nın çok defa olduğu gibi yine geleceğini düşünüyorum. Bunun altını çiziyorum. Oyunumu da kendi kişisel setup'ım vesaire buna göre kuruyorum. O nedenle ben akıllı ve büyük para henüz bariz şekilde kriptolara girmezsem, girmeden önce ben bir miktar önden hareket edip onlardan önce alabilirim, tamam mı? Ve sepetlerimi erkenden yapabilirim. Bu bir opsiyondur, bu bir seçenektir ve yapıyorum da zaten. Ama asıl parayı bence mega boğa işaretlerini aldıktan sonra sokmak lazım diye düşünüyorum. Tabii ki de herkes kendi fikrinde özgürdür. Herkes nasıl isterse öyle yapar. Bizim 2 yıldır plana sadık kaldığımız biliyorsunuz zikzak modeli var. Bu model bize büyük ayı sezonunun ne zaman geleceğini söyledi mesela. Dedim ya, yani terzi kendi söküğünü dikemez. Yarısıyla diktik, yarısıyla yırttık yani hani. Ama işte dolayısıyla ben ya şu deneyimlerden sonra görüyorum ki 87K hedefi Bitcoin'de gelecekti. Doğruyduk ama bu plan bizden sonra çok daha fazla ifşa olduğu için gelmedi. Yani getirmediler onu. Çünkü herkesin beklediği bir yer. Herkes bekliyor. Herkes aldı 50-60 bin dolar, 80-90 herkes bekliyor. Abi sen mal var elinde işte ya da piyasayı market maker'sın, balinasın. Abi sen keriz misin? Şimdi herkes bekliyor. Oturmuş bütün kitleler, Twitter, YouTube herkes bekliyor 90, 87 bin doları. Şimdi senin oraya götürmek için keriz olman lazım yani. Hani bedava para al, bu şeyden farkı yok. Bedava para da atıyorum demekten farkı yok yani. Dolayısıyla herkesin beklediği yerde çok da akılcı olmak lazım. Satıp geçeceksin. Bir de mesela benim bir taktiğim var. Düşünce sistemi var aslında. Mesela bunu en son nerede? Bir Ethereum'da uygulamıştım ben. 5 kaça? 5000'e falan vurdu ya. Abi dedim ya Ethereum zaten 5000'e geldi bak hani 100 dolara düştü, 80 dolara çıktı. Ya 2 senede 5000 dolara geldi. Bu hani gitsin 7'yi 8'e bile gidiyorsa bile yarın bir gün sert düzeltme yediği zaman ben bunu en kötü ihtimalle gider sattığım yerden alırım diye düşünmek lazım. Eğer böyle düşündüysen o zaman şimdi 5000 dolardan 4000 hadi 950 dolarlardan satmışsın ve keyfine göre işte 3x 4x yapmış olacaksın aşağı yönlü diyorum. Dolayısıyla aslında gerçekten plana sadık kalmak lazım. Peki nasıl ilerlemek lazım? Yani işte dedik ya easy money devri bitti. Yani easy money, bedava para dağıtmıyorlar. Biz bunu en son 2017 boğasında gördük. O zaman hatta herkes ne diyordu? Abi iPhone alacağım alamıyorum. Niye almıyorsun? Abi yani 3 gün Bitcoin'de beklesem zaten iPhone parasının yarısı çıkıyor. Böyle böyle ciddi anlamda iPhone almayanlar vardı. Easy money vardı. Çünkü bitti. 2020 boğasında bunlar bitti.
Dolayısıyla peki ben setup'ımı nasıl kurabilirim? Mesela 2024 yılını ben boğa yılı olacağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim, önümüzdeki yıl. Easy money devri bitti fakat setup'ı nasıl kurmak lazım? Bence hep söylediğim bir şey var. Büyük bir çöküş olursa yarın bir gün ne bileyim işte bir şey olur, bir atom bombası düşer, bilmem ne düşer. Şu an bilmediğimiz bir şey olur. Onun için her zaman köşede cephane tutmak lazım. Bunu yıllardır söylerim. Boğada da ayıda da her zaman köşede, köşede bir dolar tutmak lazım ki aşırı çöküşlerde onu sahaya sürüp ucuzdan toplamak da güzel oluyor. Bunları yaşadık. Ya da eğer cephanen yoksa hepsi yarı yarı yarıya 3 katına düşer. Oturur lan oğlum amma ucuzladı, ucuzladı dersin ama alamadan geçer gidersin. Şimdi peki ne yapmak lazım? Yapılacak şey bence basit. Yatırım tavsiyesi değil ama ben kendi taktiğimden bahsetmek istiyorum. Mesela 10.000 dolarım var, tamam mı? %70'ini uzun vadeli at. İşte 7.000 doların %60'ı Bitcoin uzun vade. Diğer %30'u Ethereum, Polygon, Polkadot gibi market cap'i yüksek projeler, tamam mı? %10'u da nereye gider? İşte Pepe, Shiba gibi çok riskli ama uçtuğunda da seni sağlam sağlam uçurabilecek projelere, coinlere koy, tamam mı? Yani bunda %10'u geçme. Ne yapmış olursun? Ya uzun vade Bitcoin'i koydun. Daha market cap'i sağlam projeleri koydun. Bir de %10'da ya gelirse dediğin işte Pepe'dir, Shiba'dır falan bunları koydun. Yani orada kendini tatmin ettin. O an ben bir şey kaçırıyor muyum? Keşke işte meme coin almasaydım falan demeyeceğin şekilde onu da oraya koydun, tamam mı? Bu bitti. Geçiyoruz mesela arkasına kalan 3000 doları da 2024 başına kadar Fed'in %2 enflasyon hedefine gelene kadar ya da o beklenti başlayana kadar mega boğa sezonu gelmeyeceğini düşündüğümüz bir dünyada kısa vadeli yapabilirsin. Ha, burada da işte kısa vade öğrenme amaçlı da olacağı için riski bir tık artırabiliriz yani. Öbürü bir tık daha sağlamdı uzun vade. Çünkü orada uzun vadede koşarsan mega boğa geldiği zaman senin cephanen de büyüyecek. Yani şeyin büyüyecek. Çantan büyüyecek, sepetin büyüyecek. Ne olur riskini o zaman artırabilirsin ama şimdi o uzun vade biraz daha risksiz tutmak lazım. Yine risk attın, %10 Pepe Shiba koydun, o ayrı. Kısa vadede kalan 3000 dolar, tamam mı? Bu 3000 doların %60'ını Bitcoin'e atmak yerine dediğim gibi kısa vadede öğreniyoruz vesaire falan, bir tık riski artırabiliriz bence. %30'unu Bitcoin'e atıp %30'unu da altcoin'lere bölüştürebilirsin. Ne etti? %60, tamam mı? Geri kalan %20 ile de long short açabilirsin. Çünkü düşüş piyasasında shortlarla kazanabilirsin ama %20'yi burada bence geçme. Yani %20'yi geçmemek lazım. Ve bir de şöyle bir faydası olur. Sen şimdi bu minik rakamlarla long'u short'u öğrenirsen tamam. Bu bir sözleşmedir. Long'lar short'lar sözleşmedir. Sen Bitcoin'i 60 bin dolardan alırsın. Ölür gelir 10 bin dolara düşer, 20'ye düşer. Elinde yine Bitcoin vardır. Az zarar etsen de. Ama long'da short'ta sözleşme imzalarsın. Bu böyle ama işte dedim ya, yani 3, yani 10 bin doların 3 bin dolarının %20'si. Yani o kadar Az bir rakamıyla yine bir şey yapar. Sana yani longlar, shortlar az rakamla daha çok kazanma fırsatı verir. Çünkü sözleşme imzaladığın için, yani sözleşme dediğim yani trade de aslında öyledir yani oturup da bir kağıttan bir şey yapmıyorsun o an her trade yaptığında. Ama burada tabii şöyle bir faydası da var. Boğa geldiği zaman sen burada ne yapacaksın? İşte boğa geldiği zaman trend başladı. Long short korkusuzca girebileceksin. Tabii riskini yine kontrol ederek. Kontrol etmeden kesinlikle yapma. Evet, böylelikle hem uzun vadeli yatırım yaparken hem de ön satışlar, meme coinler falan ya da altcoin'ler, longlar, shortlar hepsi içinde bir bakiye olmuş olur. Yine burada tabii %20'yi söylemeyi unuttum. %20 de meme tokenlar, meme tokenlar ve riski bol projelere atabilirsin. Bu 3000 dolar kısa vade için dedim. Ön satışlar. Yani burada şunu yapıyorsun. Sistemini koyuyorsun, setup'ını koyuyorsun. Mesela 10.000 doların var. Şu kötü bir şey. İşte lan bir arkadaş bir şey söyledi. 5000 10 attım. Aa, öbürü bir şey söyledi. 3000. Böyle, böyle bir şey yok. Böyle bir dünya yok. Kurarsın sistemini, hepsine yatırım yapmış olursun. Ve baktın tatmin etmedi mi? Bir sonraki ayıda da dersin ki benim önceden 10 bini böyle dağıtmıştım. Şimdi o zaman daha çok paran olur. İnşallah 100 bin doların olur, 200 bin doların olur veya 500 bin doların olur. O zaman daha farklı bir setup'a gidersin. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Bu bölümde şöyle samimice sohbet havasında bir yorumlarımı, analizlerimi ya da içgörülerimi paylaşmak istedim. Kanala abone ol, desteğini göster. Fikirlerin gerçekten önemli. Hepsini tek tek okumaya çalışıyorum ve cevap vermeye çalışıyorum. Kendine çok iyi bak. Evet, hoşça kal.